Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE Elektriği'nin bugün size seninle toplantını yapacağız. AYDEDE Elektriği'nin toplantını videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, AYDEDE Elektriği'nin toplantını başlıyor. Bayağı görmüş olduğunuz gibi gençler, AYDEDE Elektriği'nin Emir Öngören'in kendimizi de internet sayfalarımızda da takipçilerin sayfalarımızda da bu şekilde de toplantının da başlaması gerekiyormuş. Toplantını başlayacak. Arkadaşlar bugün sizlere yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere AYDEDE Elektrik'te kendi kendine duman çıkartıyormuş. Babam onu yurt dışından yangın alarm sistemi getirecekmiş buraya. Yangın alarm sistemi kurumunun videosunu paylaşacağız. Yangın alarm sisteminin kolonunun montajını yapacağız biz. Çünkü AYDEDE elektriği girdikten sonra millet diyecek ki bu duvar komple elektrik yok diyecek. Annem diyor ki şimdi ne sana bu AYDEDE elektriği girdi diyorum. Annem diyor. Bu duvarda komple şey yok. Ne var? Elektrik yok gençler. Elektrik yok derken de duvar yok. Annem diyor ki şey diyor bu. Bu odaya girdiği zamanlarda bu odada şey yok. Ne var gençler? Duvar yok ne var? Duvarın önü komple elektrik var. Komple yani demek yani elektrik dolu yani gençler. AYDEDE elektriğe girdiğin zamanlarda duvarı göremiyoruz. Duvar elektrik genellikle duvarın arkası duvardan çıkan önü elektrik. Komple elektrikleri bölünmüş. Gençler. Duvar yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Gençler. 2022 Ocak ayındayız. AYDEDE elektrik çalışıyor. Baya görmüş olduğunuz gibi. Bayağılık gördüğünüz gibi. Yani bayağı görmüş olduğunuz gibi gençler. Videolarımız çekiyor. Videolarımız kaydı gençler. Bugün geç olduğu için AYDEDE elektriği kapattığımız için de televizyonda bir de bilgisayarda laptopta kapalı. Laptopun bir tek sadece gece lambası olarak mouse'un ışığını açtım. Bir tek mouse'un ışığını bir tek gece lambası olarak dönüşsün diye de AYDEDE elektriği diye laptopu diye. Bir aya laptopu da değiştireceğim gençler. Oraya başka türlü oyun bilgisayarı kuracağım. OMC2 bilgisayarı kuracağım gençler. O bilgisayarı kaldıracağım. O bilgisayar çok eskiymiş. AYDEDE elektriğin laptopunun bilgisayarı, o bilgisayarın arkasını çevirdikten sonra Bahçeşehir, Esenkent, AYDEDE Elektrik, Tekin Özeyit'ten bastırdığım o yazı felaket kötü olmuş.
Yeni bilgisayar aldığım zamanlarda yeni bilgisayarın üzerinde arkasına, ekran arkasına, önünü hiçbir şey onun üzerine yazı bastırmayı planlamıyorum gençler. Bilgisayarı kaldıracağım yani, eski yani o yazı yazıyordu ya onun arkası genellikle de. O yazılı yazı olan da bilgisayarı da kaldıracağım. Babam başka türlü bilgisayar getirecekmiş yurt dışından gençler. Onu da söyleyeyim yani gençler. AYDEDE Elektriği'nin artık toplantını hazırlanmış bulunmakta. Toplantını da dinliyorsunuz AYDEDE Elektriğin. Şimdilik bayağı görmüş olduğunuz gibi biz çok konuştuğumuz için ağzımız çok yoruyor gençler. Bayağı görmüş olduğunuz gibi AYDEDE Elektrik toplantı var bayağı. Çünkü burası yangın çıkartacak gibi duman çıkartıyormuş. Onun için de buraya yangın alarm sistemi, iş yerleri gibi kuruman girelerde büyük ihtimalle de buraya da burası da yangın alarm sistemi takılması gerekiyormuş bu odaya. Çünkü bu odaya girdiğim zamanlarda o odanın duvarının önüne baktığın zamanlarda elektrik aletler dolu gençler. O elektrik aletlerden bazen açık kaldığın zamanlarda onun bazısı alet bir yerlerden duman çıkartıyormuş. Biz içeride oluyoruz. Burası da hiç kimse olmadığı için de dumanın ne zaman çıkartacağını çıkarmayacağını bilemediğimiz için buraya yangın alarm sistemi yapılması gerekiyormuş AYDEDE Elektriğe gençler. Buraya çünkü tavana AYDEDE Elektriği, buraya tavana duman dedektörü, duman pır dedektörü takılması, duman yangın alarm sistemi takılması gerekiyor gençler. Yani yangın çıktığı zaman burada AYDEDE Elektrik'te o tavandaki pır, duman pırı genel bu 24 saat dakikada çalışacakmış gençler. 24 saat sonra duman dedektörümüz çalışacakmış. Yangın alarm sistemler genellikle de çalışır. 24 saatten fazla çalışırlar. Lösüz alarm sistemleri nasıl 24 saatlerden fazla da çalışıyorlarsa yangın pır alarm sistemlerinden de onlar da 24 saatliklerden fazla çalışırlar gençler. Yangın alarmlarda öyle tahmin edebiliyorum. Onun içerisinde büyük kocaman aküleri var gençler. Özel bir duman dedektörü alacağız gençler. Yangın alarm sistemi kurumunu yapacağız AYDEDE Elektriğe gençler. Yangın çıktığı zaman AYDEDE Elektrik'te o tavandaki pır sinyal verecek. AYDEDE Elektrik'te duman var. AYDEDE Elektrik'te elektrik kazası var. Duman arızası var. Duman çıkmış. Binderli çıkmış. Ondan sonra duman dedektörümüz haber verecek. Haber isteyecek. Bir duman dedektörümüz lambanın yanında bir yerden o pır duman gelirse, bu odada duman çıkartırsa AYDEDE Elektriği insanı kulakları çınlatacakmış. O alarm sistemlerimiz çok bağıracakmış gençler. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi AYDEDE Elektriği birazdan kapatacağım. Yarın bizim okulumuz var. Salı günlerimiz, perşembe günlerimiz okullarımız oluyor. Bakırköy genelde gençler. Şimdilik bu görmüş olduğunuz gibi Bakırköy'e gideceğiz yarın. Ondan sonra gene bu görmüş olduğunuz gibi şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağılık AYDEDE Elektrik'teyiz. Bayağı toplantımızın bayağı da karşımızda şu anda sensörlü lambalar tavandaki derken duvardaki reklamlar yapılmış olan sensörlü lamba çalışıyor. Bir tanesi bak Safla bunun evinin ışığı yanıyor bir tek. Sadece sensörlü lambanın ışığını hiçbir yere yanmıyor. Eğer ki hareket etmezsem eğer o sensörlü lambada çalışmaz. Sensörlü lambada hiçbir şey çalışmaz. Sensörlü lamba da gitti. Söndü görmüş olduğunuz gibi. Hareket ne zaman edersem o sensörlü AYDEDE Elektrik sensörlü lambaların da devreye girecek. Şimdilik bunların da görmüş olduğunuz gibi tam televizyonun, tam laptopunun önündeyim. Laptopun tam önünde oturuyorum. Kocaman laptopum var. Laptopta masa, koca masa dağıtmış oturmuyor, onun üstünde oturuyorum. Ama sizin eğer çalışma masamız varsa da sakın üstünde oturup denemeyin. Çünkü masa çökebilir ama bu masalar AYDEDE Elektriğin özel masası ayırmış bulunan. Çünkü kolun içinde sağlam ama sizin kendi elinizde öyle masa varsa onun üstünde sakın öyle oturmayın, denemeyin. Yani sana de söyleyeyim. Emir Öngören ilk daha böyle uyarısını yapıyormuş toplantıda. AYDEDE Elektrik toplantısında. Bugün Salı 2022 Ocak ayındayız. Bugün AYDEDE Elektriğin, bugün artık bunun gelen, bugünlerde bu gecenin toplantısı var. AYDEDE Elektriğin. Bugün AYDEDE Elektriğin toplantısı varmış. Bugün bu yüzden bu toplantısında videoya başlattım, videoyu çekiyorum. Artık bu AYDEDE Elektrik bu videolarında da hiçbir zaman çekimleri bitmeyecekmiş. Çekimleri var ya çekimleri AYDEDE Elektrik videolarını. Bu AYDEDE Elektrik çekilmiş videolar, toplantı videolarının elektrikçileri çektiklerimizi de videolarımızda da hiçbir zaman artık da bitmeyecekmiş. Duvar komple elektrik dolduruyor. Elektrik yapımı da bitmez. Yapımı yani bu AYDEDE Elektriği hiçbir zaman bunu yani bu belediye görse var ya bu AYDEDE Elektriği komple elektrikleri sökün diye AYDEDE Elektriği yani buraya boşaltamayız. Bir sürü aletler var. O aletleri komple sökersek o aletler bütün zilleri hepsi bozar, hepsini çöpe gider. Yani AYDEDE Elektrik hiçbir zaman bundan sonra bu oda Yasemin evleri. Burası da C21A blok. Burası sitenin Süleyman Demirel Caddesi. Gençler burası da AYDEDE Elektriği'nin AYDEDE Elektriği siz bulursunuz. Tabelaya bakarak o kişileri anlayabilirler.
Buraya bakanlar kişileri, AYDEDE Elektriği bakanlar kişileri buraya geldikleri zaman sitenin etrafları açık, bizim sitemiz etrafları açık ama hiçbir şey sitenin etrafı çevrili değil. Buraya gelmek isteyenler bizim buraya siteye birkaç kişi çok yabancı girip çıkanlar AYDEDE Elektriği ne hale duvarı bakanlarla da görebilirler. Biz camları açıyoruz. Camları önüne camları açıyoruz biz gençler. AYDEDE Elektriği görmek isteyenler camların yanlarına yaklaşık dışarıdan buraya bahçesine girip camlarının önüne yaklaştıktan sonra AYDEDE Elektriğin ne hale duvarlarının önündeki elektriklerini biraz dışarıdan da burası da gözükür. Birazcık dışarıdan da buradan da göründüğü gibi elektriklerini oradan da bakıp izleyebilirsin. Buraya takip edebilirsiniz. Sitenin etrafı açık. Burası Yasemin Evleri C21A. Burası da C blok yani. Burası C bloğa gelip AYDEDE Elektriği takip edebilirsiniz. Burası camlar açık. Camları açık olduğunu buraya duvarlardaki elektriklerini dışarıdan bakıp o elektriklerine bakıp o duvardaki elektriklerine bakarak takip edebilirsiniz. Biz dışarıya çıktığımız zamanlarda ışık olmuyor, elektrik olmuyor. Yine de elektriklere bakıp takip edebilirsiniz. Yine de bu tekrardan bu söyleyen kişileri, takipçileri olanlar görmüş olduğunuz gibi vatandaşlarımızı genellikle de gençler bayağı Esenkent'te oturuyorsanız AYDEDE Elektriği görmek isteyenler. Burası Süleyman Demirel Caddesi, Aşık Veysel Vadisi. Burası da Şah'da, burası Şah'da adresimizin çok fazla da söylememek gerekiyor. Çok fazla yabancı toplamasını istemiyorum. Çok bilmeyenlerin vatandaşlarında Esenkent'te yaşayanlar, Esenkent'te de yaşıyorsunuz. Süleyman Demirel Caddesi'nde yaşıyorsunuz. Nenekçe, Defne evlerinde de yaşıyorsunuz. Site etrafları açık. Gelen misafire geliyorsunuz buraya, bu eve. Sizin tanıdık birimiz de var. Sizin tanıdık birine eğer buraya misafire de geldiniz bu binaya, o zaman AYDEDE Elektriği gözükebilirler. AYDEDE Elektriği merak edenler kişileri görmek isteyenleri görebilirler. Site etrafı hiçbir şey zaten kapalı değil, açık yani. Havuzlu bir yer site olsaydı havuzlu evler, siteler kapalı, kapatmaları gerekiyormuş. Bir sürü buraya çünkü havuz yok, şey yok, bir sürü yabancı girip çıkıyor AYDEDE Elektriğin sitesine. Bir sürü binden de motorcu yabancıları girip çıkıyorlar. Binden de şeylere girip çıkıyorlar. Misafirlere gitmek isteyenler, insanlar girip çıkıyorlar. Misafire geliyorsanız bu eve geldiniz C21A bloğa. C21A bloğun kapısına tam önüne geldiniz gençler.
Ondan sonra gençler, sizin tanıdık birilerimiz de oturuyor bizim o binada. Oraya geldiniz diyelim ki. AYDEDE elektriği camın önüne yaklaştığınızda o elektriklerine bakarak gözükebilirsiniz. O gözükür, görünebilirsiniz. Misafire geldiğinizde AYDEDE elektriği bakabilirsiniz. İçeriye bakabilirsiniz. AYDEDE elektrik hep açık. Camların önü komple perdesi de inmiyor, kapanmıyor. Biz genellikle gündüzlerinde yaz ortasında da bütün camları hep açık tutacağız. AYDEDE elektriği görmek isteyenler içeriye gelmeleri istemezler. Genellikle de bahçenin içine girip camın dışarıdan baktığı o camı evinin içine doğru düzgün bakarak AYDEDE elektriği iyi, o elektriklerine iyi bakabilirsiniz. İyi gözüküyor. Ne hale görüp görünebilirsiniz. Takipçilerin ne hale olduğunu göstermek istiyorum. Bunların hepsini 2017'de, 2016'da AYDEDE Elektrik 2016'da yıllardır burası açıldığı andan 2016 gelen 2016-2017'de başladığımda, buraya eğitime başladığımda, elektrik eğitime başladığımda 2015'e kadar burası da yomar odasıydı. Bizim yomar kaldığımız odadaydı. Elektrik yoktu, duvar vardı. Yomar odası, yomarda duvar vardı. Bu duvar elektrik dolu olduğu zamanlarda burası yomar odayı hiçbir zaman benzemeyecek. 2022'ye kadar, 2024'e kadar, 2024'de de yaşasak, 2025'e de yaşasak zannetmiyorum Allah AYDEDE elektrik kapatmayacak. Burası da bu evde ne zaman oturacaksak, ne zaman yaşayacaksak AYDEDE elektrikle birlikte de bizimle de heple yaşayacak. Elektrikle bizimle hep duracak yani. Yani AYDEDE elektriği buraya hiçbir zaman badana yaptırmayacağım. Tadilat hali yaptırmayacağım. AYDEDE elektriği komple duvarlarına yıktırmayacağım. Komple duvarlarına yıktırıp, tavanları yıktırıp, şeylerini yıktırıp buraya duvarları binden de duvarlar, binden de eski şeyleri, dolapları, şeylerine, binden de odanın içlerine buraya tadilat yaptırmayacağız. Burası hiçbir zaman AYDEDE elektriğin tadilatı başlamayacak. Çünkü duvar dolu, duvar badana yaptıracak şekli duvar bulamıyoruz bu odada. Hiçbir zaman bulunmayacağı şeklinde. Burası artık bundan sonra AYDEDE elektriğin bu oda artık tadilat hali edilmeyecek.
Burası eski zaman gibi hep gibi AYDEDE Elektrik olarak duracak. Burası görmek isteyenler kişileri YouTube'dan görsünler. Çok merak ediyorsanız sitenin etrafı açık biliyorsunuz. Buraya gelin. Buraya geldiğinizde AYDEDE Elektriği tam buraya geldiğiniz zamanlarda C21A bloğunun tam buraya kapısının önüne geldiğimiz zamanlarda AYDEDE Elektriği zaten tabelanın zaten projektör ışığından gece buraya geliyorsanız, gece buraya geldiniz. C21A bloğunun Yasemin evlerine gece geldiniz. Gece geldikten sonra dışarıdaki projektör ışık 24 saatten fazla çalıştıramıyoruz gençler. O buraya gece geldiğinizde AYDEDE Elektriğin bir sürü içerideki çok fazla elektrik sensörlü lamba dışarıdaki projektör ışıklarını bu şeklinde gözükecek. Gece eğer buraya geldiniz, geldikten sonra AYDEDE Elektriğinin deminin altında 24 wattlık sport projektör duvara yansıtan lambayı da çalıştırıyoruz. O lambayı da görebilirsiniz gece buraya gelirsen. İstediğinde gelebilirsiniz. İstediğinde YouTube'dan da takip edip izleyebilirsiniz. YouTube takipçilerimin, benim yani Emir Öngören takipçilerim. Evet gençlerim de bugün artık AYDEDE Elektriği yangın alarm sistemi kurumunun yani genellikle de kurumunun sistemi yapılacakmış, yapılması gerekiyormuş. Duvar çünkü komple yangın çıkacak gibi, uzayı uçacak gibi gözüküyor binamız, odamız gençler. Duvar komple elektrik gelen iş yerlerine, elektrik dükkanlarına gelince duman dedektörü görüyorum. Gelen AYDEDE Elektrik'te duman dedektörü olması lazım. Eminim doğrudur. Yanlış ama duman dedektörü olmadan bak duman dedektörü yok ama aşağıda yanlış yapıyoruz. Duman çıktı diyelim. Biz salondayız, oturuyoruz. Duman çıktığını anlayamıyoruz ama kokusunu alırsak kokusundan anlıyorduk. Eminim bu o odaya eminim. Bu kadar elektrik varken bu odaya eminim bu duman yangın alarm sistemi takılması daha mantıklısı. Yangın alarm sistemi de zaten bu odayı kullanmak da zaten kolay olur. Çünkü yangın alarmda bu odada duman var. Bize haber verecek. Alarm çalacak burada. Ondan sonra Emir Öngören de buraya da uğrayacak. Bu elektrik arıza yapmış, bir şey yapmış, duman çıkartıyormuş. Duman dedektörü de zaten AYDEDE elektriği kullanmaktan zaten duman pır dedektörü de zaten bu AYDEDE elektriği kullanmaktan da zaten daha kolay, zaten daha mantıklısı. Evet arkadaşlar, bizim AYDEDE elektriğin toplantımız bitti gençler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. AYDEDE elektriğin toplantını Emir Öngören'i izleyen kişileri izlesinler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Ne bay bay.